Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Üniversite tercih sonuçları yakın zamanda açıklanmıştı. Sizler de yurt başvurusu yapmıştınız. Ben de bu videoda yurt başvuru sonuçlarına nasıl bakabileceğinizi, öğrenebileceğinizi anlatmak istedim arkadaşlar. İlkin yapmamız gereken şey E-Devlet sistemine giriş yapmak. Eğer mobil uygulamanız üzerinden girmek istiyorsanız giriş yapabilirsiniz. E-Devlet sistemine nasıl gireceğinizi bilmiyorsanız arkadaşlar, İnternet tarayıcınıza E-Devlet yazın. Çıkan ilk site arkadaşlar Türkiye nokta gov nokta tr internet sitesine tıklayın. Şurada giriş yap seçeneği var. Şuraya T C kimlik numaranızı, şuraya da E-Devlet şifrenizi girdikten sonra giriş yap diyeceksiniz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar kurumlara tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şurada harfler var. G harfine tıkladım. Şu sağda Gençlik ve Spor Bakanlığı seçeneği var. Buna tıklıyorum. Şurada yurt başvuru sonucu sorgulama seçeneği var arkadaşlar. Tıklıyorum. Ben yurt başvurusu yapmamıştım ama sizler yapmışsınız. Yaptığınız için bu ekranda arkadaşlar sonucunuz görünecektir. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.